Yasal uyarı. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herkese merhaba. Jantsa ile birlikteyiz. Jantsa'da durum negatif. Çünkü 76-50 seviyesi kırıldı. Ve bu kırılımlar hacimli bir şekilde gerçekleşti. Kırmızı mum çubuklarının bu kadar hacimli olması biraz kötü. Çok fazla satılmak istendiği gösteriliyor. Fakat birkaç trendimiz ve destek noktalarımız var. Aynı zamanda direnç diyebileceğimiz noktalara bakacağız. Hemen başlarsak, ilk başta şu trende baktığımız zaman açık yeşile gösterdiğim tam ucunda kapattığını görüyoruz. Buradan tepki alımları gerçekleşebilir. Çünkü RSI'ye baktığımız zaman RSI'de artık aşırı satım bölgesine girmiş sayılır neredeyse. Girdi girecek. Tam 31.44'te artık 30'dan tepki alabilir. Belki biraz aşağısına sarkar. Oradan tepki alabilir. Ama Jantsa'nın çok satıldığını görebiliyoruz tabii ki. Aynı zamanda Bollinger Bandlarına baktığımız zaman bu da destekliyor bu kanımızı. Çünkü bandın dışında bir kapanış var ve tabii ki Jantsa bu bandın içine girmek isteyecektir. EMA'larımıza bakarsak şöyle açalım EMA'larımızı. Bollinger Bandı'nın noktasıyla 100 günlük hareketli ortalama neredeyse aynı bölgelerde, yani 72-70 üstüne çıkmak isteyebilir bence. Tabii ki 100 günlük hareketli ortalamanın aşağısında kapanış yapmış olması kötü. Aynı zamanda 10 günlük hareketli ortalamanın 100 günlük hareketli ortalamayı neredeyse kesmekte olması, bunlar bizim için sat sinyalleri. Tabii ki Bollinger Bandı'nın da altında kapanmış olması. Bunlar hep negatif arkadaşlar. Fakat 100 günlük hareketli ortalamanın üstüne atabilirse 76-50 seviyesi karşısına gelecek. Bu alanlarda sıkışabilir. İleride volatilite yaşanabilir. Buralar dikkatle izlenmesi gerekiyor. Fakat tepki alımları gelmezse ilk bakacağımız yer 62 seviyeleri arkadaşlar. 62 seviyelerine çekilebilir. 62'lerde destek alamazsa 60, 59-65 ve 52-45 seviyeleri var. Bu seviyelere kadar geri çekilebilir. Öyle bir potansiyeli var. Fakat tepki alımları yakında gibi. Çok aşırı satımda. Çünkü baktığımız zaman Chain Momentum osilatörümüze o da aşırı satışta. Emtia kanal endeksimizi de açarsak o da aynı şekilde aşırı satım bölgesinde ki son zamanlara, son aylara baktığımız zaman 2 yıldır ilk defa bu kadar düştüğünü görebiliyoruz Jantsa'nın.
Jantsa bu şekilde yani. Fakat 76.50 seviyesine gelebilir. Burada çok önemli bir direnç oldu artık burası. Kırması çok zor ama kırarsa bu düşüş trendine doğru gidebilir. O da 87, yani şöyle baktığım zaman 80 seviyeleri diyebilirim. 80 seviyelerine doğru gidebilir Jantsa. O şekilde izlememiz gerekiyor kesinlikle. Ama stop derseniz stopta kesinlikle 52.45 aşağısı stoplu olmalı. 52.45'in altına sarkarsa artık yani gerçekten düşebilir. Çok büyük düşüşler olabilir. Bu üçgenin de hani illa bir hedefi var desek bizim için şu şekilde üçgenin hedefi desek bu seviyeler 30 seviyeleri. Dikkatli olmak lazım. 52.45'in altı kesinlikle stoplu olması lazım. Fakat toparlamalar yaşanabilir dediğim gibi. Aşırı satımda şu an. MACD'de dediğim gibi şöyle göstereyim. Kötü durumda. Toparlanabilir, toparlanmayabilir. İzlemek, görmek gerekiyor. Jantsa bu şekildeydi. Eğer analizimi beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer istediğiniz, takip etmek, analizini yapmamı istediğiniz hisseler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.